Benim kalem. Tamam mı? Burası da senin kalem. Tamam mı? Amacımız burada buralara taş toplamak. Tamam mı? Bak burası senin. Tam bir tane daha yap. Tamam mı? Bu şekilde yaparsak ee, sıra sana geçti. Ben oynadım. Şu an sıra sana geçti. Bir de şöylesi var.
Çocuklar boyamayın. Babalar boyatmıyorsa.
Abi bana ne boyayacak? Onlar aslan boyuyor. Bana ne var? Sana da kedi boyuyor. Sonra ne olacak? Ahmet Bey. Ahmet Bey.
Ay ben ne yapsam dedim şöyle.
Anlaştık mı?
Bu kartal mı bıraksak? Bu kartal mı bıraksak?
Direkt bırakıp yandakini almaya çalışıyorsun. Alamazsan eleniyorsun.
Yandaki gitmek.
Yandaki de gidecek. Hadi hazır.
Ya.
Gel biraz.
Hadi. Sıra bende. Sıra bende.
Aferin, güzel.
Mevkiler ne?
Ben sol. Bir de bir. Ben sağ bir.
Hemen attığınız zaman hemen koş. Koş hemen.
Defans var mı defans?
Ben. Ben koşan. Defans benim.
Kasap defans.
Başla. Gel bu tarafa doğru. Şimdi dön. Hemen dön. Dön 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 dön. on beş numara kazandı. Aferin. Şurada biraz ileriye doğru git, orada yapalım. Bak böyle ne yapayım?
Bir yandan bırakabilirsin. Bak
Tamam, ben yanlış yerde.
Taşı al.
Kafa nasıl kaplan? Kaplan. Kaplanı nasıl yapıyoruz ya?
Vay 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 vay. Mehmet ablam hoş geldin.
Tamam. Tamam.
Berat buraya kadar, tam buraya kadar.
Dön. Dön şimdi dön.
Aa, yes. Yes kadar.
Aferin.
Arkadaşım.
Olsun. Gel biraz. Hangi elini atıyorsun? Bu elini. Şu başta. Güzel. Bak vurdum mesela.
Hazır ol. Yarın buraya bak, buraya. Çek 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 çek. Bırakma bırakma. Bırakma. Aa gitti gitti, elini çekti. Hadi bir daha.
Ee, Bizim geleneksel oyunlar tırımız şu an arkamızda görünüyor. Geleneksel oyunlar tırımız iki Mayıs'ta yapılan geleneksel oyunlar şenliğinde yola çıktı. İlk adımımız deprem bölgesi olan on ilimizdi. Daha sonrasında beş ile daha e, geleneksel oyunlar tırımızla yolculuğa çıktık. Şu an Amasya'dayız. E, bu şekilde Ankara'dan başlayan yolculuğumuz, yolculuğumuzu Bayburt'a kadar devam ettirmeyi planlıyoruz. E, ve bu sebeple de geleneksel oyunlar tırıyla seksen bir ilimizi gezerek çocuklara bir tır dolusu mutluluk götürmeyi amaçlıyoruz.
Hocam biraz...
Ee, geleneksel oyunları oynuyoruz. Çok eğleniyoruz. Hep olsa hep oynarım. Çok eğlenceliydi. Her zaman oynamak isterim.
Çok eğlendim. Oyunlar oynadım. on iki taş oynadım. Mangal oynadım. İp atma oynadım. Çok eğlendim. İnşallah bir daha gelirler. Anne! Anne gördün mü?